Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, dirlik, huzur, düzen versin inşallah. Rabbim kimsenin gülen yüzünü soldurmasın. Rabbim herkese geçim düzeni versin. Rabbim kimseye dert keder vermesin. Kimin ne derdi, sıkıntısı varsa Rabbim gidersin inşallah. Arkadaşlar bizler de elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Sizlerle beraber hazır yufkadan börek yapalım. Arkadaşlar şöyle 6 yapraklı yufkam var. Yufkalarımızı şöyle kesip poşetinde çıkartalım. Şöyle tahtamızı da alalım. Yufkalarımızı şöyle açıp yapışan yufka varsa birbirinden ayıralım. Yufkamızı şöyle dürüm gibi yapalım. İnce ince keselim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yufkalarımı hepsini kestim. Şimdi tepsimizin altını yağlayalım. Tepsimizi güzel yağlayalım. Şöyle kenarlarını da tamam. Yağladıktan sonra arkadaşlar yufkamızın şöyle yarısını tepsimizin alt tabanına yerleştirelim. Eşit bir şekilde.
Tamamdır. Arkadaşlar bu böyle bir kenarda beklesin. Biz sosumuzla iç harcını da hazırlayalım. Şöyle bu kenarda beklesin. Sosumuzu hazırlayalım. 3 adet yumurtamız var. Şöyle karıştırma kabına yumurtalarımızı kıralım. 3 adet yumurtamız var. Şöyle bir su bardağı, şöyle bir su bardağı sıvı yağ. Yağımızı bardağa koyalım. Bir su bardağı sıvı yağ. Arkadaşlar yağ koyduğum bardağa sütümüzü de koyuyorum. Şöyle 1,5 su bardağı da süt. Arkadaşlar şöyle çırpalım. Arkadaşlar şöyle bir şişede sodamız var. Maden suyu. Şişemizin de tamamını boşalttım. Karıştıralım. Arkadaşlar sosun içerisine biraz da tuz atacağım. Tuzu unuttum. Biraz da tuz atacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumu attım. Karıştıralım. Arkadaşlar bu karışımımız da şöyle kenarda beklesin. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Arkadaşlar şöyle peynir, kaşar peynirim var. Kaşar peynirimi de rendeleyeceğim. Şöyle biraz da peynir rendeleyeceğim.
Peynirimi rendeledim, kaşar peynirini. Şöyle peynirim de kenarda beklesin. Ben şöyle arkadaşlar biraz çökeleğim var. Fazla koymayayım. Şöyle de bir tane peynirim var. Yağlı Malatya peyniri. Şöyle ben buzluğa koymuştum. Buzlukta çıkardım arkadaşlar. Bunu da kullanacağım. Şöyle suyu falan içerisinde. Arkadaşlar bunu da kullanacağım. Bunu buzluğa attığın zaman, buzlukta çıkardığın zaman şöyle elinle ezebiliyorsun. Dağılıyor. Şöyle. Ben elimle bunu da ezeceğim. İçerisine maydanoz koyacağım. Arkadaşlar ben şöyle dondurucuda da maydanoz çıkardım. Şöyle peynirimizin içerisine koyacağım. Onu da karıştıracağım. Bu da yeterli. Hazırladığım sosu dökeceğim. Şöyle çırpımızı indirelim. Sosumuzun yarısını şöyle her yere gelecek şekilde dökelim. Diğer yarısını da üzerine, en üst kısma. Şöyle. Bunu da en üst kısma dökelim. Şöyle hazırladığım peynir içinde de boşaltalım şöyle her tarafına. Peynir çökelek karışımı, maydanoz. Çökeleğimizi döktüm. Yeterli. Şimdi üzerine biraz daha kaşar peynir dökeceğim.
Şöyle her yerine gelecek şekilde iç malzememiz bol oldu. Bol olsun. Arkadaşlar kaşar peynirimi de her tarafına gelecek şekilde serptim. Şimdi üzerine tekrar kalan yufkamı şöyle döşeyip hazırlayacağım. Şöyle. Şöyle kalan yufkalarımı da şu şekil Arkadaşlar kalan sosu hazırladım. Şöyle sosu tekrar böyle her tarafına gelecek şekilde dökelim. Böreğimizi de şöyle soslayalım. Isıtılmış fırına verelim. Arkadaşlar böreğimi böyle sosladım, hazırladım. Şimdi fırına vereceğim. Isıtılmış fırına verip pişireceğim. Arkadaşlar böreğimiz pişti. Nar gibi kızardı. Arkadaşlar bugün de videom böyle oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.